Önce evet, e, hepimize hayırlı bir sezon olmasını diliyorum tüm kulüplere.
Spor Toto birinci Lig fikstür çekiminin ardından Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım fikstürü değerlendirdi. Fikstürün hayırlı olmasını dilediğini söyleyen Yıldırım, üzerine düşeni yaptığını belirterek şimdi sıra taraftarda dedi.
Bu sene gördüğünüz gibi Samsunspor e, işi e, garantiye almak için e, çok e, erken bir transfer e, şeyine başladık sezonuna ve e, gerekeni e, yapıyor bizim scout'taki arkadaşlarımız. Güzel bir takım oluşturduk. E, Bayram Bektaş'la bu sene e, sezona başlıyoruz. E, hemen hemen e, her mevkiye yeni bir e, transfer yaptık gibi. O nedenle Samsunspor'un e, yani e, birçok yüzü değişmiş olacak. Ama burada biz oyuncuları alırken en önemli e, kriteryem e, oyuncu Samsunspor'a yeteneğiyle gelir ama karakteriyle kalır. Onun için biz bu sene karakterli oyunculara çok önem verdik. E, bu ligde yani takımdaşlık olmak, takım olmak, yani ekip olmak e, çok önemli. Bu sene aksine karakterli oyuncularla yola başlıyoruz. E, takımıma çok inanıyorum, oyuncularıma inanıyorum. E, biz Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında e, şampiyonluğun en çok Samsunspor'a yakışacağını söyleyen bir mottoyla e, sezona başlıyoruz. Biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı Samsun'da başladı. E, biz de bu sezonu e, Kurtuluş Sezonu diye isimlendirdik Samsunspor olarak. Bu bizim e, bu ligden kurtuluş e, sezonumuz olacak inşallah. E, ben e, büyük Samsunspor taraftarına verdiğim sözü bu sene tutacağım inşallah. O sene bu sene olacak diyorum. E, bizi desteklesinler. Stada gelsinler, stadı doldursunlar. on ikinci adam Samsun'da çok önemli. Ee, yani şehirle e, takımın, e, kulübün e, artık birleşmesi e, ve e, başarılara imza atması gerekiyor. Ben başkan olarak bu sene görevimi yerine getirdim. Artık bundan sonrası taraftarımızda diyorum. Güzel de bir kura çektik. E, inanıyorum e, yani fikstür avantajı çok önemli. E, biz e, bu sene güzel şeyler yapacağız inşallah.
Transferler devam edecek mi başkanım? Diouf'un ismi geçiyor.